Herkese merhaba. Bugün evimin gergi tavanını kendim yapacağım. Araştırdığım kadarıyla yapılamayacak bir şey değil. Bu yüzden kendim yapmaya karar verdim. Kendimce böyle bir iskele hazırladım. Malzemelerimizi hazırladık. Elimde olmayan malzemeleri temin ettim. Bir gergi tavan spatulası önemli bir malzeme. İşi kolaylaştırıyor. Bu video çoğunlukla hızlandırılmış bir video olacak. Ama önem verdiğim ayrıntıları sizlerle paylaşacağım. Şu anda alüminyum profilin montajını yapacağım. Profili şu anda böyle montajladım. Profilin boyu 2.40. Benim alan şu anda 2.60 küsür geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Evet. Burada profilin hizası iç kısımdan 0 yaptım. Buraya baz almadım bu kısmı. İçerideki kaydı baz alarak buradan sıfırladım. Köşenin ölçüsünü aldıktan sonra benim orası şu an 9.8 geliyor. 8.8, yani 1 santim düşüyorum. 1 santim düştüm. Gönye alıyorum düzgün kesmek için.
Evet. Bu iş biraz tehlikeli. Alüminyum kesmek biraz sorunludur. Ve çapakları tehlikelidir. Mutlaka siperlik olsun. Şöyle bir yarım kesim yapıyoruz. Yani amacımız alüminyumu kopartmadan bükebilmek. Şimdi bükmeden önce şuraya da bir kesik atacağım. Daha önce hiç yapmadım. Burada şuraya bir kesik atarak daha iyi bükülmesini sağlayacağım. Evet, şu anda hazırız. Ben kolaylık olsun diye şöyle kendimce bir hiza alıyorum. Aynı şekilde evet, büküm işlemi tamamlandı. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun biraz çapaklarını temizlememiz gerekiyor. Evet, köşeleri de şu anda dönmüş olduk. Bu şekilde uygulamayı yaptım. Buralara zaten folyo bant gelecek. Artık milimetrik ölçüleri tutturamadım. Ama şuradan baktığımızda tabii ışığı gelmesi biraz zor. Güzel görünüyor. Folyo bantı alüminyum profilin üzerini kapatacak şekilde dolaştım. Hem ışık süzülmesini engellemek hem de haşere, sinek tarzı şeylerin girmesini engellemek için kolay bir yöntem. Evet. Yani gaz ocağı, Brolür sorunu bu şekilde çözdüm. Çünkü elimde o cihazdan olmadığından. Fön makineleriyle bu işlemi çözdük. Burada 4 tane fön makinesine bir boğazla bağladık. Ve 2 tane seyyar kullanıyoruz. Tek seyyardan yüksek akım çektiği için kablo ısınma yapıyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Ortamı da şuradaki cihaz ısıtıyor. Şu anda Bu yöntemle gergi tavanı montajlayacağız. Gergi tavan standardında %5 payla yapılıyor. Ama ben %3 pay isteyerekten fön makinesinden yapacağımdan dolayı yani %3 paylı gergi tavanı hazırlattırdım. Şu anda işleme başlayacağım. Şu anda tekim, yardımcı olacak kimsem yok. Tek başıma yapmaya çalışacağım. Denemiş olacağız. Gergi tavan şu anda tamamlandı. Kapaklarını takacağız. Çıtaları. Şimdi görünmüyor ışıktan ama bunları taktıktan sonra işlem bitiyor.